Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldin. Has, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza.
Evet arkadaşlar, Matematik Sevgisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine konu özeti olacak şekilde üslü sayıları anlatacağım. Ardından da köklü sayılar şeklinde bu şekilde devam edecek arkadaşlar ve konu özetlerimize bakarak önce konu özetlerini izleyerek ön bir fikir sahibi olacaksınız. Ardından da soru çözümlerine geçebileceksiniz. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum. Ve üslü sayılar konu özetimizle başlıyoruz. Evet arkadaşlar, üslü sayılar deyince hemen şu olayı gösterelim. A üzeri n. Biz A'ya taban, N'e de üs diyoruz arkadaşlar. Peki bunun anlamı ne? Bunun anlamı şu. A üzeri n'in anlamı şu. Tabanı n kere çarp. Yani şu çarpmanın n defa olmasını istiyor. Tam olarak aslında söylemeye çalıştığı şey bu. Biz de üslü sayıları yaparken bunları kullanacağız arkadaşlar. Yani biz bugün üslü sayılarla ilgili kısa bir özet, özellikler üzerinde duracağız ve her bir özellikle ilgili gerekirse örnekler vererek açıklayacağız. Mesela iki üzeri üç. ikiyi üç kere yaz. iki, iki, iki. iki kere iki dört. Bir iki ile daha çarptım. sekiz. Şeklinde. İşte bu şekilde gerçekleşecek arkadaşlar. Yani üslü sayılarla ilgili aslında bilmemiz gereken şey bu. Bir de şu çok karışıyor. İnanılmaz. En çok karıştırılan şeylerden biri bu. Böyle diyor. Peki bunun cevabı ne? İşte öğrencilerin sıkıntı yaşadığı şeylerden biri bence bu. Aslında sıkıntı yaşanacak bir şey değil ama işte ezberlediğini düşündüğü için burada o tarz bir çelişki yaşıyor. Aslında bu üslü sayı değil. Bu toplama. Peki bu toplama nasıl yazılır? Şöyle. A artı A artı A. Biz böyle tek tek toplayamadığımız zaman deriz ki kaç tane? N tane. O zaman A çarpı N şeklinde hesap yaparız. Yani hesabımızı bu şekilde yaparız ki mesela siz iki, iki, iki topla dediğiniz zaman iki, dört, altı sayabilirsiniz. Ama bunu iki çarpı üç deseniz yine altı. Yani bu aslında çarpmaya dönen bir şey. İşte karıştırmamayacağımız noktalardan birisi de bu. Yani o en baştaki şu Ve bunun karışmaması gerçekten önemli. Bunu karıştırıyoruz maalesef. Peki. Özellikler. bir. Şimdi arkadaşlar bir sayının sıfırıncı kuvvetini biz bir diyoruz. Ama tabanın sıfır olmaması şartıyla, yani birisi bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir derse değil. Çünkü sıfır üzeri sıfır bir belirsizliktir. Yani bununla ilgili bir şey söyleyemezsiniz matematiksel olarak. Peki. İkinci olarak bir sayının birinci kuvveti kendisidir. Bir sayının birinci kuvveti kendisidir. Üçüncü olarak, üçüncü olarak arkadaşlar bu kısım önemli. Yani önemli ama bu kısımda ilgili çok hata yapmıyorsunuz. Birin hangi kuvvetini alırsanız alın birdir. Birin hangi kuvvetini alırsanız alın birdir. Şimdi arkadaşlar gelelim dördüncü özelliğimize. Şimdi toplama bir şey verdi şöyle. A çarpı x üzeri n çıkarma verdi x üzeri n, toplam verdi x üzeri n dedi ve bunu size sordu. Şimdi arkadaşlar burada aslında şunu söyleriz biz. Üslü sayılarda toplama ya da çıkarma yapılırken işlemleri tek tek hesaplamamız kesinlikle gerekli. Yani bununla ilgili söyleyeceğimiz en önemli şey bu. Peki başka ne yapabiliriz? Ortak parantez alabiliriz. Şunlar x üzeri n ortak. A kaldı. Eksi b kaldı. Artı bir de c kaldı deyip bu hale getirip, ki üniversite sınavında sorulmuş soru tiplerinden biri bu. Yani bu hale getirmenizi de isteyebilir ya da tek tek hesaplayacaksınız, toplayıp çıkaracaksınız. Yani toplama ve çıkarmayla ilgili ekstradan başka bir özelliğimiz yok arkadaşlar. Peki. Beşinci özelliğimiz. Tabanları aynı çarpma yapalım. Tabanları aynı çarpma yapalım arkadaşlar. Tabanları aynı çarpma yapalım. Hadi yapalım. A x üzeri A üzeri de y. Tabanlar aynı mı? Aynı. Yazıyorsunuz. Çarpmada üstler toplanır diyoruz. Ve şu şekilde telaffuz ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunların böyle ufak örneklerini vereceğim. Sebebini açıklayacağım çünkü. Mesela ikiden iki, ikiden üç. Şimdi arkadaşlar şu ikiden iki değil mi? Evet. Bu da ikiden üç değil mi? Evet.
Arkadaşlar ikiden kaç tane oldu? beş tane oldu. E, iki üzeri beş bu. Niye? Alın size yan taraf. Yani hocam işte biz üstleri topluyoruz. Bunu ezberledik ama neden olduğunu bilmiyoruz. Aslında ne, nedeni çok ama çok basit. Çünkü üslü sayının tanımından geliyor arkadaşlar. ikiden kaç tane var? beş tane. E çarpıyor muyuz? Çarpıyoruz. E, üslü sayı bu. Hemen bu şekilde yazabiliriz. Peki altıncısı üstler aynı çarpma. Üstler aynı çarpma. Peki arkadaşlar üstler aynı. A üzeri x ve B üzeri x. Üstlere karışma ama tabanları çarpabilirsin. Yani bu şekilde yazabilirsin. Mesela dört üzeri üç bir de beş üzeri üç dedik. Bunu yazdım. dört, dört, dört. Bunu yazdım. beş, beş, beş. Niye şimdi o kuralı kullandığımızı anlatıyorum arkadaşlar. Niye o kuralı kullandığımızı anlatıyorum. Şimdi ben şununla şunu çarpsam yirmi değil mi? E bununla bunu çarpsam yirmi değil mi? E şununla şunu çarpsam yirmi değil mi? Kaç tane yirmi? üç tane. yirmi üzeri üç. İşte o hale gerçekten getirdim. Yani aslında bazı şeylerin ezber olmadığını, aslında mantıken de bunları gösterebileceğimizi biliyoruz. Ama tabii biz de bazen öğretmenler olarak belki hata yapıyoruz. Göstermiyoruz bunu. Tabii ki göstermemiz lazım. Sizin de kafanıza tam olarak oturması lazım. Peki aynı şeyi bölme için yapalım. Tabanları aynı bölme. Mesela şöyle önce örneğimi vereyim, ardından sayısal örneğimi göstereyim. Tabanlar aynıysa kural ne? Üstleri çıkarılır. Üsttekinden alttaki çıkarılır. Şimdi bunun sebebini göstereceğim. ikiden beş, ikiden üç. Şimdi seviyesinde artık siz bence olayı, yani o kısımları bence kavradınız. Hemen gösteriyorum. iki, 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 iki. Burası da iki, iki, iki. E gitti, gitti, gitti. Kaç tane kaldı? iki tane. Gerçekten üstleri çıkarın. iki geliyor. Yani aslında o çıkarmanın bir sebebi var mı? Var tabii ki. Ne o? E, sadeleşiyor. Yani yok oluyor. O zaman da elde kalan şey bize üstün cevabını vermiş oluyor. Peki. Aynı şekilde şöyle. Üstler aynı bölme olsun. Üstler aynı bölme. Yani A üzeri x ve B üzeri x. Üstlere karışma, bölmeyi yap deriz. Yani üstlere karışma, bölmeyi yap. Peki neden? on üzeri dört, iki üzeri dört. Peki. on, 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 on.
iki, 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 iki. Sadeleştirdim beş. Sadeleştirdim beş. Sadeleştirdim beş. Sadeleştirdim beş. Yani beşten kaç tane? dört tane. E gerçekten on ikiye bölseydiniz beş, dörde karışmayın. dörde yazsaydınız. Yani yukarıdaki işin neden olduğunun bu şekilde ispatını yapmış oluyoruz arkadaşlar. Yani aslında her bir kuralın belli bir aslında ispatı tabii ki söz konusu ama sayısal örnek verince tabii siz bu ispatları daha da net anlamış oluyorsunuz. Peki. Size şöyle bir şey verdi. Dedi ki üstler dedi aynı ama eşitlik söz konusu tabanlarla ilgili. Size hemen şu soruyu soracaksınız. Üst tek mi? Üst çift mi? Çünkü tek mi çift mi? Tek ise direkt altlar eşit olacak. Bunu şimdi sebebini söyleyeceğim. Eğer çift diyorsanız tabanlar eşit de olabilir. Tabanlar zıt da olabilir. İki ihtimal var yani. Yani üst tekse sorun yok. Tek ihtimal var. Ama üst çiftse sorun var. Çünkü iki ihtimali de düşünmek zorundasınız. Neden olduğunu şimdi gösteriyorum. Mesela şöyle yazdım. A üzeri altı, B üzeri altı. Şurada sayılar vereceğim. Onu hani A'lı anlatmayacağım. Şimdi sen buna şöyle diyebilirsin. Mesela ya A'yı üç verirsen e buna da üç vereceğim. Niye? E, üç üzeri altı, üç üzeri altı derim. Mesela. Doğru. Yani A ve B eşit derim. Evet ben öyle dedim. Bir de buna mesela üç desem buna eksi üç desem de oluyor. Niye? üç üzeri altı eksi üç üzeri altı. O da eşit. Çünkü çift kuvvetleri işaretleri yutar diyeceğiz. Yani pozitife çevirir. Çünkü çift sayıda olduğu için pozitife çevirir. Şimdi onu söyleyerek de burada konu özetime son vermiş olacağım. Şu arkadaşlar. Şimdi size şöyle bazı şeyler soruyorlar. Siz de buna istinaden cevaplar veriyorsunuz tabii ki. Şöyle bir tane de şöyle eksi iki madem kullandık hep. Şöyle kullanalım. Hani bunlarla ilgili de söyleyeceğimi söyleyeyim ve konu özetini bu şekilde bitirmiş olayım arkadaşlar. Peki. Şimdi şu eksiyle bu üstün hiçbir alakası yok. Eksiyi yazıyorsunuz. ikiyi üç kere çarptınız. sekiz. Yani bunun cevabına eksi sekiz gönül rahatlığıyla diyebilirsiniz. Bu eksiyle bunun alakası var ama bu tek sayı olduğu için işarete karışmaz. Yine sekiz. ikiyi üç kere çarptınız. Şu eksinin şununla alakası var ama çiftse işaret kesin artı ki bence hep önce işaretle başlamak önemli. Bence burası çok önemli.
ikiyi altı kere çarptığınızda da altmış dört dersiniz ve bunları da bu şekilde çözersiniz. Arkadaşlar işte üslü sayılarda sıralama ile ilgili şeyler var ama bunları bildiğinizi düşünerek, yani tabanları aynı yapmak öncelikli olarak, yani onları da bildiğinizi düşünerek bu kısımda, yani konu özetlerini çok uzatmamak adına bu şekilde konu özetimi bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle üslü sayılarla ilgili konu özetini yaptım. Yararlı olmasını ümit ediyorum. Konu özetlerinden sonra da soru çözümlerine geçebilirsiniz arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.